Bugün nasıl bir karşılaşma izleyeceğiz? Orada nasıl bir atmosfer var? Batuhan, hemen sözü sana bırakayım.
Sultan Arınır, şu an maçın, yani Türkiye-Avusturya karşılaşmasının oynanacağı Leipzig şehrindeyiz. Kameraman Ünsal Çekin'le birlikte. A milliler, bizim çocuklar aslında bir ilki başardılar Avrupa Şampiyonası'nda 2024'te ve gruplardaki ilk maçı galibiyetle taçlandırdılar. Daha sonrasında 16 yıldır yapılamayanı yapıp gruplardan çıktılar ve isimlerini, adlarını Ay Yıldızlı Al Bayrağı son 16'ya taşıdılar ve şimdi bir ölüm kalım maçına çıkıyorlar desek yeridir. Çok keskin bir dönüş noktasına çıkıyorlar desek yeridir. Çünkü bugüne dek oynanan maçlar grup maçlarıydı. Yenilsek bile, ki Portekiz mağlubiyetinde olduğu gibi, bir sonraki maçta telafi etmemiz mümkündü. Ancak artık Avrupa Şampiyonası heyecanı doruklara ulaştı. Çünkü artık bir telafi söz konusu değil olası bir mağlubiyette. İşte bu sebeple A milliler Çekya maçından bu yana, hemen Çekya maçının ardından Avusturya maçı için hazırlıklarına başladılar ve o gün maç günü geldi çattı. Artık hazırlıklar tamam. Sadece saatlerin dolması bekleniyor. Türkiye'de saatler 22'yi gösterdiğinde Leipzig'te Red Bull Arena'da A milliler bir kez daha ay yıldızlı, albayraklı, kırmızı beyaz formalarıyla yeşil sahaya çıkacaklar ve Avusturya karşısında 90 dakika boyunca mücadele edecekler. Bu mücadelenin sonucunda inanıyoruz ki galibiyetle Leipzig'ten, Red Bull Arena'dan ayrılacağız ve turlayarak adımızı çeyrek finale yazdıracağız ki çeyrek finalde de muhtemel rakiplerimiz ya Romanya ya da Hollanda. İkisi arasında da yine bugün akşam saatlerinde tıpkı Türkiye-Avusturya arasındaki müsabaka gibi bir maç oynanacak ve o maçın kazananıyla Türkiye-Avusturya maçının kazananı çeyrek finalde karşı karşıya gelecek. Çeyrek finale adını yazdırmış olacak. İşte bu noktada öncelikle taraftarın mükemmel bir desteği olacağını bir kez daha hatırlatalım. Tıpkı iki kez Dortmund'da olduğu gibi, yani hem Gürcistan maçında hem Portekiz maçında Dortmund'da olduğu gibi, hem Çekya maçında Hamburg'da olduğu gibi Leipzig'te de, Almanya'nın görece doğusu diyebileceğimiz bir şehirde de tribünlerin ay yıldızlı al bayraklarla donatılacağına, kırmızı beyaza bürüneceğinden şüphe yok. Kırmızı beyaza bürüneceğinden bilhassa şüphe yok. Zira rakibin de kırmızı beyaz olması bu konuda işimizi kolaylaştıracak desek yeridir. Bununla birlikte taraftar desteği ay yıldızlılardan, bizim çocuklardan yana olacağı gibi sahada da başarılı bir A milli takım göreceğimizden eminiz. Ne yazık ki Kaptan Hakan Çalhanoğlu Çekya maçında aldığı sarı kart sebebiyle kart cezalısı olduğu için sahada olamayacak. Kaptanlık pazıbandını kimin taşıyacağını merakla bekliyoruz. İlk 11'de İtalyan teknik adam Montella'nın hangi oyunculara forma şansı tanıyacağını yine merakla bekliyoruz. Genellikle teknik adamın ilk 11 tercihlerini tahmin etmek bir hayli zor. Özellikle Çekya maçında Cenk Tosun'un oyuna girmesi ve defansiften ziyade daha ofansif bir mücadeleyle son dakikalara doğru başarı elde etmemiz, acaba Avusturya karşısında da ofansif bir mücadele ortaya koyacak mıyız? Forvetli bir oyun görebilecek miyiz sorusunu akıllara getirdi. Bizler de bugüne kadar geçen sürede Çekya maçından bu yana bu soruya cevap aradık aslında, gerek birebir sohbetlerde gerek basın açıklamalarında, ancak şimdilik bir cevap bulabilmiş değiliz. Bu cevabı ne zaman bulacağız? Saatler 21'i gösterdiğinde, maçtan bir saat öncesinde yani İtalyan teknik adam Montella'nın ilk 11'i açıklandığında bu soruya cevap bulacağız. Nasıl bir 11 göreceğiz? Tabii her maç öncesi bu soru akıllara düşüyor. Arda Güler'i, altın çocuğu acaba ilk 11'de görebilecek miyiz sahada? Merak edilen soruların belki de başlıcası Arda Güler sahada olacak mı olmayacak mı sorusu. Antrenmanlara bakılırsa Arda Güler'i ilk 11'de göreceğiz diyebiliriz. Belki 90 dakika sahada kalmasa da sağlığı hasebiyle, sağlık durumu için bir tehlike oluşturmaması hasebiyle diyeyim ya da ilk 11'de görmeyi bekliyoruz açıkçası. Bunun yanı sıra ilk 11'in nasıl şekilleneceğini de yine İtalyan teknik adam Montella açıkladıktan sonra kameraman Ünsal Çekin'le birlikte takip ediyor olacağız. Hem ilk 11'i hem kadroyu hem de o kadroyu tribünlerde 90 dakika boyunca destekleyecek olan taraftarın heyecanını, coşkusunu gün boyu aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü şimdilik Leipzig'ten İstanbul'a bırakalım Sultan Arınır.